Kutuda kaç dakikalık film oluyor bunda?
O kutuda 4 dakikalık film var Saffet.
Yapma ya.
Evet.
Ya anasını ya. Ulan 90 dakika dolan mı be bundan? 4 dakika 4 dakika. Kaç para abi bu kutu?
Ham hali 50 milyon. Ama onun banyosuydu, diğer işlemleri de 100 milyona mal oluyor.
Yok ya. Amına koyayım, biz fabrikada götümüzü yırtıyoruz. 2 ayda 50 milyon zor alıyoruz be. 12 saat çalışıyoruz. Ben eve gidiyorum böyle var ya, hala daha fabrika gürültüleri var. Sadık abi be. İstanbul'da daha iyidir değil mi? Daha çok para veriyorlardır. Daha az çalışıyorsundur.
Çok para veriyorlar ama ona göre de giderlerim var Saffet ya. Yeme, içme.
Sıkarsın giderleri ya.
<clears throat> Çünkü.
Saffet ya, senin bu İstanbul işini düşündüm de epey zor gibi geliyor bana.
Hı. Niye?
Söylemiştim ya daha önce.
Hı hı.
Şimdi bizim işler epey çok sıkı filan. Yani sen gelirsen biraz orada böyle perişan olursun gibime geliyor.
Yok be ya, bir şey yok.
Seninle pek ilgilenemeyiz yani.
Ya zaten ben orada kendi başıma kalacağım yani. Orada siz sadece bana iş bulacaksınız be ya. Ben kendi başıma yürütürüm hayatımızı.
Ya işte
Eşek kadar adam olduk ya.
onu söylüyorum işte yani. İş bulmak öyle kolay değil İstanbul'da. Bana göre sen en iyisi gene burada kal ya. Gene bir güvencen falan var burada.
Ya. Abi burada güvencem olur ya. Fabrika vardı. Fabrikayı da bıraktık işte be ya. Nerede çalışacağım ben? Ne yapacağım yani?
Ya burada çalışmasan bile gene bir şeyler yapılır yani geçinilir.
Yok, yapacak bir şey yok. Yap be ya. Böyle senin bildiğin gibi değil işte buralar.
Ama İstanbul'da senin bildiğin gibi değil. Yani mevsimleri bile <clears throat> zor tespit ediyorsun.
Hakikaten öyle Saffet.
Tuvaletin penceresinden işte ancak bir parça gökyüzü görürsün. Karanlık evler seni bekler. Yani bir sürü şey böyle zorluğu vardır ya, İstanbul öyle kolay şehir değil.
Ne tuvaletin penceresi veya canavar gibi teras var sende. Terastan bir şey görmüyor musun sen?
Terasta oturdum nereden biliyorsun?
Bilmez miyim? Gittik ya geçenlerde.
Ulan ama sen nerede oturacaksın?
Canım ben de öyle bir yer bulurum, Allah Allah.
Oo, ne iyi.
Allah.
Saffet zor be.
Kirası ne kadar haberin var mı?
Kirası biraz, biz eskisini buluruz.
Eskisini bulunca da öyle.
Yok, sen en iyisi burada kal abi. Yani hıyar tarlasında çalışsan sana yeter. İstanbul'da herkes bir yere kaçmaya çalışıyor. Sen tutturdun bir İstanbul diye. Birçok arkadaş güneye gittiler.